Taze Tatlar kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle porsiyonluk köstebek pasta hazırlayacağız. Pastamızın öncelikle krem şantisini hazırlayalım. Buzdolabına kaldıralım. Kekimiz pişip soğuyana kadar güzel bir kıvam alsın. 1,5 bardak sütü kabımıza boşaltıyoruz. Üzerine 2 paket krem şantiyi ekliyoruz. Ve mikser yardımıyla 5 dakika kıvam alana kadar çırpıyoruz arkadaşlar. Evet, krem şantimiz çok güzel bir kıvam aldı. Krem şantimizi şimdi buzdolabına kaldıracağız. Yaklaşık 1 saat dinlenecek. Şimdi kabımızı aldık ve pastamızın tabanına geçelim. Pastamız için 3 adet yumurtayı kabımıza kırıyoruz. Üzerine 1 su bardağı şekeri ekliyoruz. Mikserle yumurtamız köpük köpük olana kadar 5 dakika çırpıyoruz. Daha sonra yağımızı ekliyoruz. Sütümüzü ekliyoruz. 1 çay bardağı olacak arkadaşlar yağ ve süt. Üzerine 3 kaşık kakaomuzu ekleyip biraz daha karıştıralım. Şimdi 1,5 su bardağı unumuzu, kabartma tozumuzu ve vanilyamızı ekleyelim. Eğer kekiniz cıvık olursa siz biraz daha un ekleyebilirsiniz. Ama ben daha önce de denedim. 1,5 su bardağı un tam geliyor arkadaşlar. 2 dakika daha karıştıralım. Ve mikserimizde işimiz bitti. Evet, çok güzel oldu arkadaşlar kıvamı. Rengi de kıvamı da çok güzel oldu bakın. Şimdi bir kaşığımızı alalım. Kenarlarını da bir güzel karıştıralım. Ve kekimizi yağlı kağıt serdiğimiz tepsiye yayalım arkadaşlar. Kekim az oldu diye düşünmeyin. Çünkü zaten tabanı düz olacak. Bardak yardımıyla keseceğimiz için, üzerine de tekrar malzeme ekleyeceğimiz için zaten pofuduk duracak pastalarımız. Şimdi kekimizi yayıyoruz.
Kaşık yardımıyla her tarafına eşit miktarda yayalım arkadaşlar. Eğer bir tarafı yüksek, bir tarafı alçak olursa kekimizin bir tarafı kabarır, bir tarafı daha ince bir şekilde olur. Şimdi kekimizi ben fırınına ayarladım. 200 derecede 15 dakika pişirmemiz yeterli. Tabii siz kendi fırınınıza göre ayarlarsınız pişirme süresini. Mükemmel oldu arkadaşlar. Rengi de kendisi de kıvamı da harika oldu. Kekimizi fırına verdik. Şimdi pişmesini bekleyelim. Biz kekimizi beklerken krem şantimizi de hazırladık zaten. Muzumuza geçelim. Muzlarımızı ince ince keselim. Pastalarımızın arasına 2 ya da 3'er dilim ekleyeceğiz arkadaşlar. İsteyenler krem şantinin içine damla çikolata da ekleyebilir. Damla çikolata da çok güzel bir tat veriyor. Ama ben bugün damla çikolata koymayacağım. Sade yapacağım krem şantiyi. İsteyen krema da hazırlayabilir. Krem şanti değil de normal krema hazırlayıp içerisine tekrar krem şanti de ekleyebilir toz halinde. Ama ben bugün sadece krem şantili yapmayı düşünüyorum. Muzlarımızı dilimledik. Şimdi kekimizi fırından çıkartalım. Kekimiz çok güzel bir şekilde olmuş. Şimdi tabanını kesip alalım bardak yardımıyla ve kalan parçaları elimizle ya da doğrayıcıyla ufalayalım. Evet, önce pastamızın tabanını, üzerine krem şanti, onun üzerine 3 dilim muz, onun üzerine tekrar krem şanti ve üstünü kalan harcımızla kaplıyoruz. Böyle devam ediyoruz arkadaşlar. Krem şanti, muz, tekrar krem şanti, muz kaplıyoruz. Pastamızı böyle yaptık. 2 saat buzdolabında dinlendirip servis yapacağız. Harika bir görüntü, harika bir tat. Evet arkadaşlar, pastamızın son hali. Videomuzu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.